Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere acukalı yumurta tarifim var. Evde acukanız yok mu? Canınız acukalı yumurta çekiyor. Hemen yapabiliriz. Bakın, bir yemek kaşığı tereyağını tavama alıp eritiyorum. Yağımız güzelce eridi. Bir yemek kaşığı salçamı ilave ediyorum. Salçamı da güzelce 1-2 dakika kavuruyorum. Salçamız kavrulurken 2 tane sarımsak rendeliyoruz. Sarımsak olmazsa olmazı, çok lezzetli olur. Denemenizi tavsiye ederim bu şekilde. 1 çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber. Güzelce karıştırdıktan sonra yumurtalarımı ilave ediyorum. Kişi sayısına göre yumurtanızı arttırabilirsiniz. Ben tek kişilik yaptığım için 2 tane yumurta ilave ettim. Ocağımın altını açıyorum bu esnada. Nefis görünüyor. Benim olmazsa olmazım fındık veya ceviz. Böyle çekilmiş kırıntısını da şöyle bir dolu dolu bir tatlı kaşığı ilave ediyorum arkadaşlar. Ben çok seviyorum dediğiniz gibi isteğe bağlı ilave edin ve mis gibi kahvaltılığımız hazır. Canınız acukalı yumurta çektiğinde pratik bu şekilde yapabilirsiniz. Salçam tuzlu olduğu için ben tuz ilavesi yapmadım. Siz salçanızın tuz oranına göre tuzunu ayarlayabilirsiniz. Kahvaltılık acukalık yumurtamız, acukalı yumurtamız hazır arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Beğendiyseniz videomu beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hoşça kalın, takipte kalın. Allah'a emanet olun.